Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Uzun zamandır beklediğiniz Sizden Gelenler isimli bu videoda sizin bana gönderdiğiniz kaykay ve parmak kaykay ile ilgili hareketlerin kısa kısa videoları vardı. Bana maille veya Instagram yoluyla ulaştırdınız. Çok teşekkür ederim katılım gösteren herkese. Şimdi o videoları izleyeceğiz. Hem beni takip edenler nasıl kayıyorlarmış, ne, ne gibi insanlarmış onu göreceğiz. Hem yardım edebileceğim kişiler varsa onlara yardım etmeye çalışacağım. Hem de yeni kaykay hareketleri görmüş olacaksınız siz izleyicilerde. Umarım eğlenirsiniz. Bayağı da güzel videolar geldi. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bu videoda ilk defa kanalımda ana konu bendeyim. Yani her zaman kanalda işte kendim ne yapıyorum, hobilerim, yaptığım işler, gittiğim yerler falan bunlardan bahsederken şimdi tamamen ben ikinci plana çekiliyorum ve sizlerin videolarını izleyerek e, içeriği sizlerin oluşturmanıza sebep olmuş oluyorum. Şimdi saçma birazcık konuştuk. Lafı hemen uzatmadan videoya geçelim. Bu arada Discord sunucumuza e, beş yüz takipçiyi aştığı için sunucu Skateboarding Türkiye sponsor oldu arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Her ayın sonunda ufak hediyeler olacak, sürpriz hediyeler olacak. En çok aktif olan kişilere, en çok yardımcı olan kişilere ufak ufak hediyeler olacak. Ne gibi mesela? Anahtarlık olur, işte kaykayla ilgili giyim, kuşamla ilgili şeyler olur, parmak kaykayı olur, odur olur, bu olur. Yavaş yavaş büyür bu hediyeler. Yani eğer sunucumuza katılmadıysanız hemen açıklamadaki linkten katılmanızı bekliyoruz. Sizleri bu sunucuda görmek istiyoruz. Benimle birlikte ve diğer kaykaycılarla birlikte orada sesli sohbetlerde konuşabilir, chatleşebilirsiniz. Çok yetenekli bir arkadaş kendisi. Ee, Instagram hesabını eğer yorumlara atarsan e, ben açıklamaya eklerim. Herkese şey demiştim. Instagram'ınızı videonun o kickflip çok güzeldi. Yani mükemmel bir line yapmış arkadaşımız. Ee, kızların da kaykay sürdüğünü görmek çok mutlu ediyor beni. Bir sürü kızdan da e, şey geldi. Nasıl desem, videolar geldi. Bu sayede görüyoruz ki aslında kaykay sporu sadece erkeklerin yaptığı falan bir şey değil. Bazı insanlar işte kızsın sen niye kaykay sürüyorsun falan gibi yorumlar atıyorlar. E, saçma yani bunların hepsi. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kaykayını sürdü ve kickflip'ini attı. Hmm, video yan gelmiş, ben onu düzeltirim. Şey demiştim bir önceki videoda, Instagram hesabınızı videonun köşesine yazarsanız daha rahat olur falan demiştim. Bazı kişiler mail atarken Instagram'ını yazdı, onları ekleyemedim maalesef ama yorumlarda yine belirtirseniz ben onları eklemeye çalışacağım. Şimdi geçelim ikinci videomuza. Bu arkadaşımız da e, tekerleksiz bir kaykayla kickflip'ini attı, gayet güzel. Bunu da çalışmak için yapabilirsiniz bence, gayet iyi ama e, şunu da belirtmek isterim. Truckları ve tekerleği takınca kaykayın ağırlık merkezi her şey çok değişeceğinden dolayı yani burada çalıştığınız şey birazcık sadece özgüven kazandırır sizlere.
Yine bir video. Hmm. Aynı kişi mi? Bir dakika. Aynen aynı kişi. Tebrik ederim dostum. Gayet güveniyorsun kendine. Özgüvenlisin. Kayarken görüyoruz bunu yani. Düşmekten korkmuyorsun. Ve burada da arkadaşlar üç basamak, iki basamak mı oluyor bu üç basamak mı bilmiyorum da üç basamak diyelim. üç basamaktan atlarken ollie yapmaya gerek olmadığını gördük. Bakın ollie yapmıyor, görüyor musunuz? Kaykay havalanmıyor. Sadece hızlı gittiği için direkt atlayabilmiş oluyor. Bu da denemek isteyenlere bir özgüven olsun diyelim. Arkada da arkadaşları hareketler yapmış. Burada bir şey yapmış. Dans ediyorlar. Geçelim ikinci video, üçüncü videoya. Güzel, kendine ufak bir rampa bulmuş sokakta ve orada yüz seksenini atmış. Mükemmel arkadaşlar. Hop. Çok güzel yani, tebrik ederim. Böyle çalışmak çok eğlenceli. Sokaklarda yaratıcılığınızı kullanabilirsiniz. Bu da yine ilk videodaki arkadaşımız. Gerçekten çok iyi kayıyor. Baksanıza. Mükemmel. Skate park İstanbul'daymış fakat çok iyi olmadığını söyledi arkadaşlar. Ben konuşmuştum. Ve Bekir, Bekir'i sonlarda mı izlesek ya? Bekir çok iyi çünkü. Bekir'i bilen bilir. YouTube kanalında bırakacağım zaten. E, ekranda çıkar bir şekilde. Dur Bekir'i sonda izleyelim. Hatırlatın bana. Nasıl hatırlatacaksınız? Vay. Çekim çok iyi. Çekim çok iyi. Kickflip de çok iyi. Gayet iyi. Tek önerebileceğim şey e, daha dengeli iniş yapabilirsin. Bu ayağını böyle değil de ayağını daha paralel şunun gibi indirmeye çalışabilirsin. Bu da daha yükseklerden falan kickflip atmak istersen daha iyi olacak senin için. Ama gayet temiz attı yani, baksanıza. Bayağı iyi. Geçelim bir sonraki harekete. Bu Beyza mı? Sanırım bu Beyza. Aynen bu Beyza. Beyza'nın YouTube kanalı var arkadaşlar. Kaykay ile ilgili gelişimlerini oraya atıyor. Çok güzel videoları var. İzlemek isterseniz açıklamaya veya buraya linkini bırakıyorum. Hemen gidebilirsiniz. Bakın burada ollie'lerinden bir tanesini atmış. Birkaç tane video attı Beyza. Ha, bu da onun. Bak ilk başta böyle görüyor musunuz? Ollie'ye bakın. Neredeyse yok denilecek kadar az. Birkaç ay sonraki ollie'si fakat bildiğimiz artık tertemiz. yirmi otuz santimlik bir ollie'si var. Böyle şeyler beni mutlu ediyor arkadaşlar. İnsanın kendini geliştirdiğini görmek. Bu yine arkadaş grubu var. Orada birlikte kayıyorlar. Bakın dizlik koruma ekipmanlarını takmış, çok iyi. Arkada ollie'sini yapıyor Beyza sanırım. Gayet iyi tabii, öğrenme aşamasında olduğu için bazı zamanlama hataları var. Kaykayı yani ayakları falan doğru hareket etse bile kaykayın üzerine basmış ve kaykay yükselememiş. Bak yükselmek istiyor kaykay ama yerde kalıyor. Sonra ayağıyla itti ve geri şunu açtığı için yine bir şekilde ollie olmuş ama daha iyi yapabilir yani.
Oo. Yine Beyza ve yine e, ollie denerken bu sefer düşmüş. Ama olur böyle şeyler. Gayet de kontrollü düşmüş. Burada da tek sıkıntısı zaten kaykayın burnu şuraya çarptığı için e, tamamen her şey kötü olmuş. Şanssızlık. Yine Beyza'nın kaykayda şeyleri. Ollie antrenmanları. Çok iyi. Yeni bir arkadaşımız e, güzel kaldırma ollie ile çıktı. Gayet sağlam yani. Sanki burada da şey var gibi. Kafanı fazla öne eğip yani çok kambur kalmışsın gibi. Onun yerine sırtını birazcık daha düz tutup daha dengeli durup dizlerini bükerek sanki sandalyeye otururmuşçasına yaparsan daha dengeli olur. Ama onun dışında gayet iyi bence ollie'nin falan. Çalışmaya devam. Bu ilk videodaki arkadaşımız sanırım. Aynen, bu video bu kadarmış. Otoparkta kayıyorlar bakın arkadaşlar. O kadar zevkli bir şey ki otoparklarda falan kaymak. Hem zemini güzel oluyor, hem kimse size karışmıyor. Hem ne güneş var ne yağmur var. Burada böyle dönüş hareketlerini yapmış. İyi yani kaykayda dengeyi geliştirmek için çalışabileceğiniz bir hareket, bakın size de fikir olsun. Hayda. Şimdi Instagram'da takip ediyor musunuz bilmiyorum. Bir tane e, U N, e, U N Fingerboards, bir de S B N Y mi? Öyle bir e, iki tane hesabı takip ediyordum. Onlardan da kaykay hareketleri geldi. Bakın. Arkada kendisi heel flip atarken aynı zamanda üstte de şey koymuş. Fingerboard'da heel flip atarken koymuş. Çok temiz. Vallahi çok iyi. Teşekkürler videon için. Bu yine aynı video. Aynen, bunu geçelim. Ee, <laughs> ya <laughs> burası neresi? Kar yağmış. Longboard'unu çıkarmış. Karda gidiyor. Vallahi çok zevkli. Şuna bak, bayağı iyi. Burası neresi? Bilen var mı? Veya yorumlarda yazın, merak ettim. Bu yokuştan normalde kayılabilir kaykaya. Oo, bu videoyu ben ilk defa Instagram'da görmüştüm ve ağzım açık kalmıştı. Şu ollie'ye bakın ya. Var ya, ben hayal bile edemem şu an böyle bir şey yapmayı. Şuna bakın bak. Bakın her şey ne kadar iyi. Gözleriyle direkt engele bakıyor. Arkada zaten seyircileri falan full destek. Her şey mükemmel adamın tekniğe bak. Önce ön tekerleklerini geçiriyor. Sonra hızı yeterince iyi olduğu için buraya öne basacak. Arka tekerlekler de kalkacak. Bak kaykayın açısına bak. Düz bile değil. Artık arka tekerlekler önünde. Bunun neredeyse Ninja Ollie seviyesinde yani. Tertemiz. Bravo dostum. Valla mükemmel. Harika. Kim bilir kaç kere denemiştir.
Ee, burada halıda carpet board deniyordu sanırım buna. Onu yapan bir arkadaşımız. Güzel yani, eğlenceli. <laughs> Yok artık. Valla bir şey söyleyeceğim. İyi atmışsın yani, çocuğu sakatlamamışsın ama ollie'n valla tam sınırındaymış yani. Hani bir tık yavaş gelsen çocuğun bacağını hafiften ezebilirmişsin. Arkadaşın da sana güveniyor. Tebrik ederim bu ilişkiniz için. Ve evet. Mükemmel. Bu Instagram'ında görmüştüm yine bu videoyu. Az önceki fingerboard videolarını atanlardan ya U N ya da S N B Y mi? Öyle bir şeydi. Yorumlara yazarsan dostum seni takip ederler. Ya hareketlere bak. Bunu nasıl çalışıyorsunuz? Mesela hani günde birkaç saat falan ayırıyor musun yoksa nasıl? Nasıl geliştiriliyor? Bende de fingerboard var biliyorsunuz. Orada ama böyle ne bileyim fazla vakit ayırmıyorum. Çok da gelişemiyorum o yüzden. Bir tekniği var mı? Nasıl çalışılır? Sen ne yapıyorsun ya? Mükemmel. Benim dört beş yıl önce karda tekerleksiz kaykayla böyle snowboard yaptığım bir videom vardı. İlk videolarımdan biri. İzleyenler var mı bilmiyorum. Varsa yorumlara atın. Ha, Instagram'ını yazmış şuraya S N B Y fingerboard diye. Ee, az önceki video da ona aitti. Ee, güzel yani, çok eğlenceli. Ben bunu denemiştim. O videoyu izleyenler varsa yorumlarda ses verin. Bu fish eye da güzel yani, lensini falan böyle. Hadi canım. Finger snowboard. Yok artık. Bunu hiç görmemiştim. Kendine snow park yapmış. Abi işte eğlenmek böyle bir şey arkadaşlar. Yani fingerboard'u alıp köşede bırakmak var veya bu şekilde bir sürü varyasyon denemek var yani. Bence çok güzel. Böyle yaratıcı fikirlerle ortaya çıkmaları. Mükemmel ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Parmakların senin donmadı mı? Ben fingerboard yaparken parmaklarımın çok ısınmış olması gerekiyor. Burada beş dakika falan sonra üşümer, üşürdüm parmaklar. Kıpırdatamazdım. Yok artık ya. Hadi. Abi nasıl yapıyorsunuz gerçekten? Thanks for watching. Evet. Baran. Baran arkadaşlar, bir YouTube kanalı da var kendisinin. Onu da hemen ekrana koyuyorum. Çok eğlenceli kaykay videoları yapıyorlar birkaç arkadaşıyla birlikte. Şimdi onun videosunu bir baştan izleyelim. Bayağı güzel kayıyorlar bu arada. Hem çok eğlenceliler hem de iyi kayıyorlar yani. Hop, kaldırımdan kickflip'ini atıyor. Güzel bir line geliyor sanırım. Bunların spotları da çok güzel. Okul, okul gibi bir yer sanırım. Orada attı hemen. seksen ollie. Şimdi devam. Bakın rail'ları falan da var. Hop.
Bayağı güzel ya. Atatürk büstünde şey yaptı. Lip slide mi deniyor? Ne deniyor? Tebrikler Baran. Kaymaya devam. Görüşürüz İstanbul'da. Uuu. Bir dakika, nasıl ya? Güzel, devamında da hareketler devam ediyor ama şunu nasıl anlamadım. Bir dakika. Çıkıyor. Kickflip mi, heel flip mi? Heel flip'ini atıyor. Sonra vücudu bir doksan derece dönüyor. Onu herhalde yüz seksen mi dönmeye çalıştı? Ama çok güzel. Bayağı iyi. Rampada yapmak da ayrı bir zordur yani. Düşünce yamuk düşersen fena düşebilirsin. Vay. Çok ilginç bir tarzın var yani şey olarak. Ayak konumların mı? Bilmiyorum, garip geldi ama iyi yani. Güzel kickflip. Birazcık daha hızlı giderek de deneyebilirsin yavaş yavaş. Tabii zaman içerisinde olacak ama tebrikler yani, böyle devam. Burası palmiyelerden anlayacağım kadarıyla Antalya falan, bir de tişörtsüz de attığına göre çok sıcak bir memleket olması lazım. Ha, Buse arkadaşlar. Buse Nur Karas sanırım, aynen. Ee, Buse'nin Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Ee, YouTube'da videoları var mı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi bu işi iyi yapıyor yani. Kickflip'e bak. Vay vay vay. Yüksekliğine bakın bir dakika. Çok iyi. Çok daha gelişeceğini düşünüyorum bu şekilde devam ederse. Bu da depo gibi bir yere gelmiş arkadaşımız. Kaykay sürüyor yani. İlla bana hep yorumlarda geliyor. İşte yaşadığım yerde hiç kaykay sürebileceğim yer yok. Zemin hiç düz değil. Bakın arkadaşlar, bir metrekarelik alanda çocuk gelmiş hareketler deniyor. Kickflip hareketini deniyor yani. Bahaneler hep sizin zihninizde var. Onları aşabilirsiniz. Bu nedir? Ollie. Aynen. Gayet iyi bak. Kendini ağır çekimde kaydetme, kaydettiğin için hatalarını görebilirsin zaman içerisinde. Ama bence birazcık daha yukarı doğru kameraya çevirirsen vücudunda neler var onları da görebiliriz. Yani dengen e, niye bozuldu, ağırlık merkezini mi değiştirdin, ne yaptın? Onu da görebiliriz. Şurada hani düşmenin sebebi. Ama iyi gidiyor yani. Ollie yavaş yavaş giderken ve engellerin üzerinden atlamayı deneyerek yapabilirsin. Tebrikler. Yine bu Buse değil mi? Aynen. Bakın bence bu skate park fena değil yani. Şuranın çok uzun ve e, dik olmayışı hani öğrenmek için belki iyi olabilir. Tabii ki de mantıksız bir park. İyi kayanlar için mantıksız ama öğrenmek için, başlangıç seviyesi için gayet iyi. Ne yaptı hareketine tekrar bakalım. Vay vay vay. Güzel bir pop shove it atıyor ve sonra kaymaya devam ediyor. Güzel. Tebrikler.
Ollie denemeleri, ilk denemeler belli ki. Ee, bak burada hiç yani kaykayı üzerine zıpladığın zaman kaykayın ayağına yapışıp gelmesi imkansız. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Poplamamız gerekiyor. Kuyruğu yere çarptırmamız gerekiyor. Dizlerini hiç bükmüyorsun gördüğün gibi. Ellerini hiç görmüyoruz. Ellerinle yere kadar neredeyse dokunup kendini havaya fırlatman lazım dizlerini bükerek. Daha sonra kuyruğa vurduğun zaman ve ayağını sürttüğün zaman o zaman ollie olacak. Ama tabii bunlar ilk denemeler. E, güzel bir parka gitmişsin, düşersen bir şey olmasın diye. Kaykay da kaymıyor altında. Bence güzel. Devam et. Arkada bir şeyler var. Onlara tutunup da deneyebilirsin bu hareketleri. Kendini videoya çekip neden yapamadığını anlamaya çalışabilirsin. Benim de ollie videom vardı, izlemediysen onu da izleyebilirsin. Tebrik ederim. İyi eğlenceler. Güzel bak. Benim taktikleri burada kullananlar oluyor. Çok mutlu oluyorum. Benden mi duydum bilmiyorum ama kickflip'ini yaparken arkadaş. Yalnız bir dakika, kamera F P S'ten dolayı sanki kaykay yamulmuş gibi gözüküyor. Çok güzel. Ee, kickflip'ini yaparken yukarıda bir yere tutunuyor. Ee, düşmüyor bu yüzden bakın. Kaykay geriye doğru kaydı. Şimdi tutunduğu yerden kendini geri çekti. Çok iyi. İyi taktik. Havada daha uzun kalıyor hem de dengesi uzun şey oluyor. Bence Ollie'yi çözmüşsün. Yani çözmüşsün derken tabii çok geliştirilecek şey var fakat Ollie'yi en azından yapabiliyorsun. Bütün tekerlekler yerden kalkıyor. Bu ayağını birazcık daha sürtebilirsin. Bir de ayakkabını değiştirebilirsin. Bu ayakkabı uzun süre dayanmayabilir. Ee, dizlikler falan koruma ekipmanların tam iyi, o, o iyi bir şekilde yani olduğu için korkmuyorsun belli ki. Yavaş yavaş giderken de deneyebilirsin. Bence yakında iyi hareketler yapmaya başlayacaksın. Tebrik ederim seni de. Ne geliyor? Ha. Bu arkadaşı Instagram'dan e, görmüştüm. Bana bu videoyu birkaç kere daha attı. Güzel yani. Hızlı gidiyor. Fena değil yani hızlı. Ollie'sini yapıyor. Devam ediyor. Gayet iyi. Tertemiz ollie. Belki birazcık da eğilebilirsin. Bak ellerin ve omuzların sanki sabit duruyormuş gibi. Hani zıp, nasıl zıplıyorsun bakayım? Neredeyse zıplamıyorsun bile. Aslında zıplasan daha yüksek ollie çıkacak. Ama kendini kasmışsın birazcık, zıplamamışsın. Devam et. Sinan, bir saniye. Sinan Arsın veya şey bu şekilde. Burada kendine güzel bir spot bulmuş. İzmir mi burası? İzmir'e benzettim niyeyse. Ollie'sini yapıyor ve üç basamaktan atlıyor. Gördüğünüz gibi yine öyle aşırı büyük bir ollie falan değil. Sadece hızlı geldiği için Kaykayı poplaması bile yetiyor buradan. Bu basamakları te- şey yapmak, geçebilmek adına. Ucu ucuna geçmiş ama yine de atlamış mı atlamış. Ee, sana da önerebileceğim şey bir tık daha zıplayabilirsin bak. Çok fazla eğilmemişsin. Birazcık da kendini yüksekte tutup şu ayağını ileri doğru sürttüğün zaman arkası da kalkacak. Daha temiz atlayabilirsin zaman içerisinde. Ama tebrikler cesaretinden ötürü ve bakalım devamı da varmış videonun. Güzel. Bak oradaki ollie daha iyiydi. Tertemiz. Arkada da arkadaşı var. Güzel ya böyle ortam bakın. Okul yine muhtemelen burası. Basket potası falan olan. Burada kaykay çalışıyorlar. Gölgeye geçmişler ağacın gölgesine. Gayet iyi de olliesini atmış. Bunu yavaş yavaş giderken de deneyebilirsin dostum. Başka ne söyleyebilirim? Ayağını birazcık daha sürtmeyi deneyebilirsin ama tabii zaman içerisinde olacak onlar. Bence şu an iyi yoldasın. Bakalım ağır çekime değecek bir şey yapacak mı? Güzel. Güzel güzel. Ollie'nin gayet dengeli bak. Sadece mesela önü kalkmıyor. Kaykayın arkası da kalkıyor yavaş yavaş. Onu da zaman içerisinde daha da ilerleteceksin. Gayet iyi yani, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bu engelleri yavaş yavaş yükseltirsen gelişeceksin zaten. Tebrikler. Wow, çekim çok iyi. Bana da böyle kameraman istiyorum lütfen. Dur, hareketleri kaçırdık. İlk başta buraya pop shove it mi oluyor? Aynen, pop shove it de çıkıyor. Ki zor bir şey bence. Sonra buradan da kickflip ile iniyor. Arkadaşım bayağı iyi kayıyorsun. Tebrik ederim. Bana da öğretirsen bir şeyler memnun olurum. Hmm. Çocuk parkına geçmiş. Kaymayan zeminde. Şu e, yandaki şeyden birazcık uzaklaşırsan ne denir taktiravaleden daha iyi olabilir. Düşersen kafanı falan çarpma. E, onun dışında kickflip'ini atıyorsun güzel. Bayağı yüksek atmışsın. Nasıl yaptın bilmiyorum. Daha sonra ayakların çok yakın birbirine iniyor. Yani sen bunu eğer beton zeminde ve hızlı giderken yapsaydın muhtemelen dengeni kaybedip düşerdin. Ayaklarını daha çok vidalara doğru yaklaştırmaya çalış iniş yaparken. E, dizlerini birazcık daha büküp yumuşatabilirsin düşüşünü. Onun dışında iyi yani. Ayaklarını böyle vur, sonra böyle geri kapatma. Vur, birbirine uzak tut. Yani aralarında bir otuz santim falan mesafe olacak şekilde kaykayı yakala. Onun dışında tebrik ederim. Bu kadar mıydı videolar? Bakalım. Ha, Bekir'in videosunu da unutmayalım bir saniye. Yani videolar bu kadarmış. Bir de Bekir'in videosunu izleyelim. Birazcık kaykay görelim.
Bu muydu? Aynen. Bekir Kavlak arkadaşlar. YouTube kanalında Bekir Kavlak'ın e, bayağı profesyonel kaykay içerikleri var. Vlog yapıyor, anlatımlar yapıyor. Eğlenceli şeyler yapıyor. Çok e, samimi bir çocuk. İzlemek isterseniz e, ekrana şimdi çıkartıyorum onun YouTube kanalının linkini ve açıklamaya da linkini bırakmak isterim. Yorum atarsan Bekir onu da yukarı pinleyebilirim veya bir şey yaparız. E, burada İzmir'de Bostanlı Skate Parkı, yani adam gibi kayıyorlar diyelim. Geliyor. Board slide. Of ya, gerçekten tertemiz ya. Şu dengeye bak. Şu bloktan atladığı kickflip'ine bak. Instagram'da da bunu izlemiştim. Harika bir his ya. Şu arkadaşlığa bak. Mükemmel. Arkadaki bulutlar. Sen ne yapıyorsun ya? İşte bakın, bununla ilgili şu an gördüğünüz video ile ilgili ufak bir detay söyleyeceğim. Bekir'e sorduğum zaman seni en çok heyecanlandıran hareket neydi diye bundan bahsetmişti. En çok bu hareketi yaparken heyecanlanmış ve yaptıktan sonra mutlu olmuş sanırım. Öyle bir şey söylemişti. Zaten heyecanlan, heyecanlanmayacak bir hareket de değil. Kaç basamak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. En az yedi basamaktan aşağı doğru bir rail'da board slide atıyor. Arkadaki gün batımı falan mükemmel. Tebrik ederim Bekir. Eline ayağına sağlık ve video atan herkese çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi şeyler yapmak istiyorum ileride. Bu bir deneme oldu. Daha fazla video gelmesini isterdim. Birkaç bazı kişilerin bence utandığından dolayı atmadığını gördüm. Ama gördüğünüz gibi utanılacak bir şey yok. Herkese yardımcı olmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bazı şeyler öğrenmişsiniz veya eğlenmişsinizdir. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha sonraki içerikleri kaçırmamak için e, abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.